Bağlanıyor dedi. Aha. Aha açtım abi yayını. Açıldı. Kanka bekle. Yayını veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Ha bir saniye hemen sana hesabın adını atıyorum. Bu benim eski kanalım, sakın videolara bakma. Tamam mı?
Hı hı.
Al bismillah. Bunu at. Tabii ki şu Halil İşkom şeyini aşağı indirelim.
Ka Minecraft'a girsen oğlum.
Ha, gireyim mi?
Gir gir.
Evet. Evet Muhammed.
Tam ekran yap.
Tam ekran mı yaptım?
Tamam. Gelsene Mücit. Gel parkur yap. Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Gel box P V P.
Ya oğlum. Allah'ım yarabbim. Brrr. Hayır. E boş ver. Evet ne yapıyoruz?
Bekle ya, biri var mı? Yok hiçbiri. Neyse. Gel kanka. Arena P V P'ye. Kanka.
Gel hadi film izleyelim.
Hı.
Evet kanka.
Kanka gel arena P V P'ye.
Yok ya.
Gel kanka.
Ne yapacağız?
P V P atak. Vallahi ne?
Hayır oğlum, benim P P'm kötü ya. Oğlum bekle, ben bir envanter temizleyeyim. Ya ben P P yapmayacağım bu arada. Ben olsun, benim P P'm kötü.
Abo kanka torpil patlatmışsın ya.
Ne oldu?
Kanka bir sürü torp verdiğim şeyler var orada. Torpilci Yusuf.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siyahi insanları zorba... Kanka bir yerde yapı kapışması mı yapsak?
Ayıp oldu. Oğlum böyle gelirler mi ya?
Boy, ba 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 boy. Bir de arkaya şöyle müzik koyak. Boy boy ba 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 boy boy ba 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 boy. Böyle yapalım, gelirler.
Oğlum hiçbiri yok ya.
Kanka gelir oğlum, rahat ol.
Yeter anne. Ben bunu da yiyeceğim. Bana yeter. Hı. Kanka boş ver oğlum, canlı yine kapat.
Kanka kim? Niye?
Kapat kapat.
Yok kanka. Birileri gelir elbet.
Kanka sen etiketlerde neleri şey yaptın?
Hiçbir şey.
Etiket koymadın mı?
Hayır.
Sıkıntı kardeşim ya.
Yapamaz kanka.
Kanka şu Mıcet hesabı vardı ya sende.
Evet.
O, bir, o biraz oyuna odaklıydı.
Yok.
Ondan aç bence.
Ha o kötü ya. Benim bu yeni hesabım daha çok odaklı. Eski videolarımı sileceğim kanka ya. Kötü.
Bakayım bir.
Hayır hayır hayır. Hayır kanka ya.
Bu ne?
Bana mı diyorsun? Hayır. O full A I. Babamın yaptığı bir video. Lan.
<laughs> Tepsiyi almışsın, neler yapıyorsun?
Araba zannediyorum kendimi. <laughs> Ka o videoları bana atsana ya. Hayır onu izleme, onu izleme. Geç, geç onu boş. İyi ki izleme dedik. <laughs> Tepsi almış. Havalı müzik bulmuşum, arkaya koymuş. Yayında kimse var mı?
Kanka kimse yok. Aa, bir tane video buldum.
Tung Tung Sahur videosunu izle.
Bir zamanlar küçük bir
<laughs> TikTok denemeler. Zeynep video çekmiş. <laughs>
Vites değiştiriyor ya.
Nerede?
En son video.
En son video hangisi? Ha? Hayır. Big Butter Car and Yusuf Eymen. Yettir baba. Ka ben akülü arabayı senden iyi kullanıyorumdur ha. Ka vitesi, vites full geride, ona baktın mı?
<clears throat>
Bak arabadan iniyorum.
Ka izlenme saatin kaç?
Bilmiyorum ya, on dakikadır kesin. Bir bakmamız gerekli. Kimse yok değil mi yayında? Rezil olmayak. Ya. <laughs>
Kanka bu videolar ne?
Kanka eskiden kendimi havalı sanarak hepsini sileceğim aga, hepsini. on altı saat kanka.
Ne on üç saat?
Aa, kaç saat? Yunus emmi bilgisayarı getir ha.
Ne en popüler?
Amcam sonra aboneler. Yani Oskinsi Ali Baba Ta Ali Baba Taner Erdem Akar. Bu kim lan? Ha kuzenim. Para kazanmaya bir bakalım.
Uygunluk bin abone mi? Allah Allah. Bir saat.
Bir saat.
Herkes açık içeriklerin geçerli izlenme süresi bir.
Alo.
He.
Ne haber?
Ne haber?
Ne haber? Ne haber? Ha oğlum biz niye Minecraft şey açtık peki?
Oğlum diyor ki beş videoda on milyon görüntüleme al.
Ki beş videoda on milyon görüntüleme al. Ee,
Sonra son üç yüz altmış beş günde herkes açık içeriklerin geçerli izlenme süresi bir saat.
İçeriklerin geçerli izlenme süresi.
Oğlum nasıl yapacağız biz bu işi?
Kanka, kanka şeyi kapat.
Neyi?
Ee, şey canlı yayını. Gel video çekelim biz en iyisi.
Akya ölün geberin. Ee, siz öl.